Siz de cihazlarınızı bu şekilde uzaktan telefonunuzla kontrol etmek istiyorsanız elimde tam size göre bir ürün var. Hadi gelin inceleyelim.
Evinizde ve iş yerinizde siz orada olmasanız bile kontrol etmeniz gereken cihazlar vardır. İşte bu ürünle bu cihazları kontrol edebilirsiniz. Örneğin kombiniz. Eve gittiğinizde ev sıcak olsun istiyorsunuz ve siz eve gitmeden kombinizi çalıştırabilirsiniz. Veya iş yerinizde herhangi bir motor. Yine belli bir saatte çalışıp durması gerekiyor. Bu motoru yine bu cihazla uzaktan çalıştırıp durdurabilirsiniz. Uygulama mağazasından Tuya uygulamasını indirip ana sayfada artıya bastığınızda üstte cihaz ekle dediğinizde şurada aşağıda akıllı Wi-Fi kesici var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada şimdi ayarla diyorsunuz. Wi-Fi adresinizi bulup parolanızı girip Wi-Fi ile bağlanıyorsunuz. Daha sonra cihazınız ana ekrana geliyor. Ana ekranda da cihazınızı şuradan kontrol edebilirsiniz.
Sipariş vermek için C N C'nin Türkiye Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Yine aşağıya yazdığım web sitesinden siparişlerinizi verebilirsiniz. Instagram hesabından D M'den iletişime geçip her türlü yardımı da alabilirsiniz.